Bugün hani hayvanların hayatımızda ve konfor alanında ne kadar önemli bir değer olduğunu, bir birey olduğunu söyledik. Şimdi bugün işte çocuklar dedik, engelli çocuklar dedik, erişkinler dedik, yaşlılar dedik, dezavantajlı gruplar dedik. Bu insanlar hayvan seçerken acaba kim için hangi hayvan? Bunları bir küçük kısaca bir tarif edelim. İkincisi, bugün özellikle yalnızlaşma vurgusu yapıldı. Buna baktığımız zaman da bizim özellikle büyüklerimizde demans ve Alzheimer hastalarında bunu çok görüyoruz. Bu hastalar için acaba bu bireylerimiz için, büyüklerimiz için hayvan edinmek iyi midir? Bunlar için hangi hayvanlar doğru olabilir? Ve son olarak da hani demans dediğimiz zaman hani Türkçe yaklaşımıyla unutmak, bunamakla eşdeğer kavramlar. Bu insanlar acaba hayvanlarını unuturlar mı? Buyurunuz hocam.
Hangi hayvanı seçmeliyiz derken kesinlikle en önce terk etmeyeceğimiz hayvanı seçmeliyiz. Yani bu bir mal değil, bir meta değil, bizim çocuğumuzun veya annemizin eğlencesi değil, bu bir canlı. Dolayısıyla ben hani orta yaşların artık ortalarında sonundayım. Benim kedilerimin hani ani bir şey olursa kime gideceği bellidir. Kiminle mutlu olduğuna göre çevreme dağıtmışımdır. Aynı çocuklarımızın istikbalini planladığımız gibi o alacağımız hayvanı da bir köpeği 15 sene, bir kediyi 17 sene gibi gibi düşünmemiz gerekiyor. İlk şey bu. Biz bunu çok yaşıyoruz. Çocuğu alıyor işte karne zamanı. Eylül ayında hadi bırakıyor. Yani ve bu hayvanlar, altını çizmek istiyorum, doğal alanına bırakıyoruz diyorlar. Barınak doğal alanlarıymış ya da sokak doğal alanlarıymış. Tabii insanoğlu her şeyi rasyonize ediyor kendi isteklerine göre. Hayvanlar, yani köpekler 24 bin yıldır, kediler 14 bin yıldır insanla yaşıyor. Hayvanın yaşam yeri insanın yanıdır. Biz onu terk ettiğimiz zaman muhakkak o barınakta maksimum en böyle umursamaz hayvan 2 ay yaşar. 2 ayın sonunda ölür. O kadar dayanırsa. Dolayısıyla önce bakacağımız hayvan.
Sonra bizim çocuğumuzun, yaşlımızın, engellimizin mobilitesi, yani hareket kabiliyeti burada çok önemli. Yaşlı bir insan evet köpeği gezdirebilir ama mobilitesi eksikse belki bakıcının gezdirmesi ya da bunun sürekliliği zor olabilir. O zaman evde yaşayan canlı olarak bir kedi. Harekete çok tahammül edemiyorsa bir kuş. Gayet iyi olur. Ama köpek alırken ne alalım derken yine hareketi daha az olan, daha ağırkanlı, pug gibi, Dachshund gibi işte sosis köpekler, Basset gibi köpekleri tercih etmek çok önemli. Bir de bizim halkımızın ilginç bir şey vardır, yaklaşımı illa yavru isterler. Şimdi bu üç grup içinde çocuk, engelli ve yaşlı grup muhakkak yetişkin, hatta orta yaşlı hayvanları almak çok ama çok değerli. Çünkü öbür türlü çok hareketli olacak, onunla uyum sağlanması mümkün değil. Kediler daha hareketsiz, daha evde yaşıyor, daha ağır kanlı kedileri tercih etmek lazım. Şöyle yapabiliriz, illa yavru alacaksak 2 aylık bir kediyi böyle enseden tutup kaldırdığımızda ayaklar, kollar her yana açılıp pıh pıh diyorsa o arkadaş bayağı bir mücadeleci bir arkadaştır. Daha sakin, daha içine kapalı, kendini kapatan kedileri bu üç grup için tercih etmekte büyük fayda var. Kuşlar çok iyi çözümler gerçekten. Özellikle böyle Alzheimer'lı hastalar, demans hastalarında böyle bir çalışma yapılmış ve kuşların onları bilişsel yeteneklerine gerilemeyi azalttığı ortaya konulmuş, çok kıymetli. Demans deyince benim annem demans hastasıydı, Alzheimer hastasıydı ve 15 sene yaşadık bunu. Demans hastaları unutur mu? Unutur, tabii unutur. Ama hayvanını her gördüğünde düşünsenize yeniden aşık olmak gibi bir şey, belki öyle daha renklidir. Kedi deyince bu üç grup engelli, yaşlı ve çocuk grubunda erkek kediler daha sokulgandır. Bunu akılda tutmak lazım. Daha gelirler, daha mırmır ederler. Çünkü buna çok rastlıyoruz biz. Ya kedi aldım sevdirmiyor. Bu kedi zaten sevdirmez. Doğuştan patron. Köpekler daha sevdiren, daha iletişim kuran hayvanlar. Ama onları da muhakkak gezdirmek gerekiyor işte. Öyle bir limitasyonları var. Ama erkek kediler her zaman daha sokulgan olma özelliğine sahipler. Şimdi burada son bir şey söylemek istiyorum. Yıllar önce bir hastamız üniversite hastanesine merdivenlerden bir köpek çıktı ama köpek el kadar. Nasıl bilmiş bir köpek? Böyle havalı havalı, arkasından da bir kuzu.
Köpek ne yaparsa onu yapıyor. O onu kokluyor, bu bunu. Arkasından da bir beyefendi orta yaşın üstünde belli ki rahatsız. Yavaş yavaş yürüye yürüye geldi. Dedim amca bakalım hemen, çok merak ettim. Çünkü bizim büyük hayvan kliniklerimiz var. Kuzuyu orada almamız lazım. Katiyen olmaz dedi. Bu benim canımın içi dedi, burada bakacaksınız. Tamam dedik peki. Meğerse beyefendi kanser hastasıymış ve 4. evre çok ileri. Arkadan da eşi geldi. Bunlara evde bakıyormuş. Kuzuyu almış. Kuzu köpek davranışlarını öğrenmiş. Köpekten onun gibi davranıyor. Ama evde kuzu biliyorsunuz hani onun dışkılaması biraz sıkıntılı. Kedi köpek gibi olmuyor. Bulduğu yere küçük küçük yapıyor. Arkasında da bezi var ama. Dedim ki amcaya, teyzeye dedim. Ya dedim teyze sen bunu almışsın ama hani nasıl olacak bu kuzu 15-20 yıl yaşar? Hani kesmiyorsan dedi kızım dedi. Benim eşim dedi çok ağır gidiyor benim eşim dedi. Sırtı hep zonaydı dedi. Bu dedi kuzudan sonra köpeği de o zaman almışlar. Kuzudan sonra sırtı düzeldi. Bak ayağa kalk dedi. Onlar için buraya kadar yürüyor. Ben ölene kadar dedi bu hayvan yaşayacak. Bugün ellerinden öpüyorum. Amcamın rahmet diliyorum. Böyle olursak, karşılıklı mutluluk verirsek, gerçekten çok büyük katkıları var. Muhakkak bakabileceğimiz, yönetebileceğimiz, doğru şartları sağlayabileceğimiz hayvanları seçelim ve lütfen yavru hayvan hevesinden kurtulalım artık. Teşekkür ederim hocam.
Evet hocam, sağ olun, eksik olmayın. Hocam dedi ki terk etmeyeceğiniz hayvanları seçin. Yani emin olun. Ben bunu istiyor muyum, istemiyor muyum? Çünkü yani her şeyin bir bedeli var. O sevginin de bedeli var. Mutluluğun da bedeli var. İyi yaşamanın da bedeli var. İşte hayvanın da size vereceklerinin bir bedeli var. Hayvanlar oyuncak değil, stres atma aracı değil, meta değil vurgusu yapıldı. Bir de hayatınıza hangi hayvanı dahil edecekseniz bunu işte veteriner hekimlerimizden bir fikir alabilirsiniz. Çünkü her hayvanın kendine has bir davranışı var, katkıları var. Sizin için hangi katkılar sağlayacağını veteriner hekimlerimiz daha iyi biliyorlar. Çünkü onlar hayvanları en iyi tanıyan bireylerimiz. Sonuçta bilimin temsilcileri. Onun için soralım. Hayvanın rengini, gözünü, kulağını, işte bacağını sevip tercih edersek o sizin için doğru olmayabilir. Demans hastaları dedi hayvanlarını unutabilir ama dedi hatırladıklarında daha büyük bir sürpriz mutluluğu yaşayabilirler dedi hocamız gerçekten. Bu da güzel bir vurgu oldu. Sonuç olarak tabii Hayvanlar yani ülkemizde baktığımız zaman bir gelişme var ama bu konuda bu konuşulanları şöyle toparladığım zaman daha bizim çok fazla hayatımızı değiştirmeye, geliştirmeye ve yenilemeye ihtiyacımız var. Belki biz bu programla bunun yolunu açmış oluyoruz. Bu kadar geniş bir perspektifte bunu tartışma ortamı yaratıyoruz. Neden? Çünkü biz hayvanlarımızı gerçekten çok seviyoruz. Onların yaşamımızdaki katkılarına inanan insanlarız.